Çin, İslam'ı beş yıl içinde Çinlileştirecek planı kabul etti. Plan kabul edildi. Farklı farklı dinlerden insanlar varken onları da komünistleştireceğiz diyor Çin. Daha önce basına verdikleri demeçlerinde dinin iyileştirilmesi gereken akli bir hastalık olduğunu dile getirmişti. Din bir hastalık, akli bir hastalık. Bunun iyileştirilmesi gerekiyor bu hastalığın. İşte komünizmin dinlere, Hristiyanlık, Musevilik ya da İslam'a bakışı budur. Akli bir hastalıktır. Çin'den tartışılacak bir karar. İslamiyet Çin usulü yapılacak. Çinlileri biliyorsunuz. Dünyada çakma dediğimiz zaman aklınıza ilk gelen ülke hangisi çakma? Çin. Çakmada Çin'in önüne kimse geçemez. Her şeyin çakmasını yapıyor. Çakmacılar bunlar. Şimdi neyi yapıyorlar kardeşler? Şimdi İslamiyet'i biz bu Doğu Türkistanlıları komünistleştiremedik. Marx'a tapınmasına sebebiyet veremedik. Ne yapalım? Biz onların inandığı İslam'ı kaldırmayalım. Öldür öldür bitmez bunlar. Kaldırmayalım. İslam'ı Çinlileştirelim. Çakma bir İslam çıkartalım. Oruç yok, namaz yok, zekat yok. İslam'a dair hiçbir şey anlatmayacaksın. Peygamber sıradan bir insan, mucizeleri inkar, Kur'an'ı inkar. Müslüman mısın? Müslümanım. Biz böyle bir İslam getirelim. Bugünkü ülkemizdeki mealcilerin İslam'ı gibi. Allah'a inan, tıpkı Hristiyanlar gibi içi boşaltılmış bir İslam. Allah'a inan, kimsenin karısında kızında gözün olmasın, ibadet yapmana gerek yok, hadislere gerek yok, peygambere gerek yok, hiçbir şey gerek yok. Sadece Allah'a inan. İyi bir insan ol. İyi bir insanın kriteri Allah ve Resulüne itaatte ölçülür. Allah ve Resulüne itaatte adam zayıfsa bu adama iyi insan denmez. Arızalı adam denir. Arızalı adam. Namaz Allah'ın belasıdır demedi mi? O Yaşar, Yaşar Nuri diye bir adam vardı biliyorsunuz kardeşler. Namaz bu ülkede Allah'ın belasıdır dedi. Allah'ın bu kitapta yetmiş defa kılmamızı farz kıldığı namaz Allah'ın belasıdır dedi. Oku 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 yüz tane kitap yaz. En sonunda gel deist git. Deistler samimi müminlerdir. Keşke ülkemizdeki Müslümanlar da deistler kadar Müslüman olsa. Yazıklar olsun. Ama ben Allah'a olan sevgim ve aşkım çok daha fazla arttı. Neden biliyor musunuz kardeşler? Bu hayatı boyunca İslam'a küfreden kitaplar yazıp, İslam'a küfreden programlar çekip en sonunda da şehadetle gitseydi ben daha çok üzülürdüm. Bu adam hayatının sonunda öyle kitaplar yazdı ki deizmi bir din olarak, İslami bir İslam'ın içinde bir görüş olarak serdeden kitaplar yazdı. Ve şöyle dedi: deistler samimi müminlerdir. Yaşar Nuri deist gitti. Şimdi ben merak ediyorum. Bu Mustafa Öztürk nasıl gidecek? Bu Mehmet Okuyan nasıl gidecek? Ben çok merak ediyorum. Allah Teala onların da sonunun nasıl olacağını bize göstersin. İnşallah bunun gibi imansız gitmezler. İnşallah. Ben biliyorum aranızdan birçoğu inşallah imanlı gider hocam diyorsunuz. Çünkü amin demediniz. Duama amin demediniz. Belli ki içinizden bunlara karşı büyük öfkeniz var. Küfretmemiz yasak, dövmemiz yasak, şiddet uygulamamız yasak. İslam bunlara müsaade etmiyor. Bunları ancak devlet yapar çünkü. Ya, yasak. Biz ne yapabiliriz? Allah'ım sen bunları bildiğin gibi yap. Sen bunlara hidayet et. Hidayetleri irade etmediysen, hidayetlerini dilemediysen, çok fazla bozdularsa senin dinini, çok kızdıysan, gazap ettiysen kahru perişan et. Amin. Amin ya mu'in. Olay bu. Şimdi Çinliler de çakma bir din getiriyorlar Doğu Türkistanlı kardeşlerimize. Bizim devlet büyüklerimiz dünyadaki diğer ülkelerdeki Müslüman kardeşlerimize karşı çok hassas olduğunu ben görüyorum. Elhamdülillah bu konuda çok destekliyorum, takdir ediyorum. Ama bu Doğu Türkistan Müslüman mı değil mi kardeşim? Bu Doğu Türkistanlı Müslüman kardeşimle Filistin'deki kardeşim arasında ne fark var? O olay ümmet bilinci değil mi? Ümmet bilinci olduğu zaman, yani biz bir, bir buçuk milyarlık tek bir ülkeyiz dediğin zaman hedefimiz kızıl elma. Bütün dünyaya İslam'ın adaletini ve nizamını götürmek. Hedef kızıl elma. Her zaman bunu söylüyorsunuz. E, Suriyeli kardeşimle Doğu Türkistanlı kardeşim arasında ne fark var? Suriyelilerin burnuna bir şey gelse hemen hakimiyet altına alıyorsun. Suriyeli askerleri donatıyorsun, silahlar veriyorsun, beraber savaşıyorsun. Çok güzel. Suriye halkına destek oluyorsun. Biz de varız elhamdülillah. Onlar bizim kardeşimiz. Filistinlere, Yahudiler iki tane Filistinli öldü mü, öldürdü mü hemen kafanı kaldırıyorsun. Kes lan diyorsun. Çok güzel. Doğu Türkistan'da ne var ya? Neden bizim devlet büyüklerimiz bu Doğu Türkistan halkı için bir tek kelime bile çıkıp söylemiyor? Neden savunucu Çin'e, Çin'e böyle bir ihtar verici birkaç konuşma yapmıyor? Bunlar bizim kardeşimizdir demiyor. Biz ümmetsek, biz bir buçuk milyarlık bir aileysek Doğu Türkistanlıyla Amerika'daki o Müslümanlar arasında hiçbir fark yoktur. Hepsine eşit gözle bakarız. Herhangi birisinin kılına bir zarar geldiği anda biz acı hissederiz. Ve onun için ne yapabiliriz? Ne yapabilirsek onu yaparız. Ama maalesef devlet büyüklerimiz dünyanın her tarafındaki Müslümanlara karşı çok hassas. Bu Doğu Türkistanlara karşı bir devlet politikası mı var bilmiyorum. Verdikleri bazı tavizler mi var bilmiyorum. Çin'le ne anlaşmaları var bilmiyorum. Devlet aklıyla bakacak değilim. Bunu iddia etmiyorum. Ama ben bir Müslümanım. Ümmet aklıyla bakıyorum. Ümmet aklı. Ümmet aklı bu işten razı değil. Muhammed Aleyhisselam bu işten razı değil. Doğudaki bir Müslümanın ayağına diken batsa, batıdaki Müslüman bunun acısını hissetmezse o kamil mümin değildir. Muhammed Aleyhisselam'ın sözü. Ne ayağına diken batması, adamları katlediyorlar, öldürüyor, paramparça yapıyorlar ya. Sadece sosyal medyaya düşen birkaç tane video. Aklınıza gelmeyecek işkence yöntemleri. En rezili de o haberi de burada okudum. Her eve bir Çinli erkek. Bu ne demek biliyor musun? Soy Müslümanlaştırılmaktan çıkartılacak, Çinli erkek karına da sahip olabilecek. Hangi adam buna razı gelir? Bu ümmete bundan büyük bir zelillik var mıdır? Bundan büyük bir rezalet olabilir mi? Ama büyüklerimiz bu konuda sıfır. Yaptıkları iyi işlerde övmesini bildiğimiz gibi yanlışlarında da uyarmasını, ikaz etmesini bilmemiz lazım. Adaletli olmamız lazım. Bu yanlış. Allahü Teala izan versin, akıl fikir versin. Şu, şu arızayı düzeltsinler. Amin. Amin. Çin, İslam'ı beş yıl içinde Çinlileştirecek planı kabul etti. Plan kabul edilmiş meclisinde beş sene. Uygur Türklerine yönelik tartışmalı uygulamaları nedeniyle eleştirilen Çin hükümeti, İslam'ı Çinlileştirmeyi amaçlayan bir tasarıyı yasalaştırdı. Söz konusu yasa İslam dinini sosyalizm ile uyumlu hale getirmeyi öngörüyor. Yani Marx'la, Darwin'le İslam dini kanki olacak. Vehhabi Selefilerle P K K'ların kanki olması gibi. Olur mu, olur mu böyle bir şey ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Real Madrid'le Barcelona kanki olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Sübhanallah. Ben hem Kemalistim hem Osmanlıyım. Olabilir mi böyle bir şey? Hem Kemalist hem Osmanlı. Tam zıt, birbirine zıt. Osmanlı idareyi tamamen Allah'a vermiştir. Kemalizm idareyi insanlara vermiştir. İnsanlar Allah'tan daha iyi biliyor denilen dinin adı Kemalizmdir. Nasıl olabilir yani bunlar kanki? Ama Çin, biz komünizmle İslam'ı birleştireceğiz diyor. Ülkemizde komünist bir tane hoca var biliyorsunuz. Bu da ilahiyatçı. Komünist Müslüman. İ- İhsan eli açık. Namaz diyor boştur diyor. İster kıl ister kılma. Oruç mu? Geç. Gerek yok. <laughs> Sübhanallah. Akın akın insanlar adamı takip ediyor. Süper bir din bulmuşlar. Hiçbir şey haram değil. Her şey helal. Flört, mülört, sevgili hepsi helal. Problem yok. Bankaya faize yatır helal.
Bunların hepsi uydurma. Süper bir din bulmuşlar, gidiyorlar. Kafama göre bir hoca buldum diyor. Süper gidiyor Ramazan. Süper gidiyor Ramazan. Çin hükümeti Müslümanları yakından ilgilendiren bir adım attı. Ülkede sekiz İslami kurumun temsil, temsilcilerinin de katıldığı toplantıda Çin rejimine uygun bir İslam versiyonu projesini içeren beş yıllık plan kabul edildi. Bu sekiz tane İslami kurum. Bunlar Vehhabi midir, mealci midir, reformist midir? Kim bu İslami kurumlar? Sen komünizmle İslam'ı nasıl yan yana getirebilirsin ya? İnsan aklı Allah aklıyla eşittir denilen bir sistemi nasıl yan yana getirebilirsin ki? Global Times gazetesine konuşan bir Çinli yetkili söz konusu planın sadece İslam diniyle sınırlı olmadığını söyledi. Farklı farklı dinlerden insanlar varken onları da komünistleştireceğiz diyor Çin. Çin basınına göre söz konusu toplantıda kabul edilen plan İslam dinini Çinleştirmeyi ve böylece ülkedeki dinleri kontrol altında tutmayı kolaylaştırmayı amaçlıyor. Bazı Çinli hükümet yetkilileri daha önce basına verdikleri demeçlerinde dinin iyileştirilmesi gereken akli bir hastalık olduğunu dile getirmişti. Din bir hastalık, akli bir hastalık. Bunun iyileştirilmesi gerekiyor bu hastalığın. İşte komünizmin dinlere, Hristiyanlık, Musevilik ya da İslam'a bakışı budur. Akli bir hastalıktır. Din afyondur demişti bir tanesi de. Din afyon yani uyuşturucu. İbadet yapmak yasak. Ülkenin bazı kesimlerinde namaz kılmak, oruç tutmak gibi İslami uygulamalar yasaklanırken yakalananlar hapis cezasına çarptırılıyor. Uyuşturucu kaçakçılığından değil, adam vurmaktan değil, hırsızlıktan değil, namaz kıldığı için hapis cezası var. Çin böyle. Dünyanın en kafir milleti. Rusya, Amerika, Çin, İngiltere, İsrail. Bunlardan daha büyük kafir yok. Namaz kıldığı için bir adam hapse atılır mı ya? Bizim bu ülkede insanlar putlara tapıyor, Buda'ya tapıyor. Ne hapis cezası var ne hakaret var. O onun tanrısı, bırak. Lakum dinukum veliyedin diyor Kur'an. Senin dinin sana, benim dinim bana. Özgürlük var. Allah Kur'an'da diyor ki dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Serbest. Ben sana zaman verdim. İstediğini yap. Adam puta tapıyor. Bana ne? Ben İslam'ı anlatırım. İster gelir ister gelmez. Biz kaybetmiyoruz. Onlar kaybediyor. Birleşmiş Milletler'e göre bir milyon civarında, lütfen dikkat edin bu satırı ve bitiriyorum. Birleşmiş Milletler'e göre bir milyon civarında Müslüman Uygur Türk'ü Çin'in eğitim merkezi olarak dünyaya lanse ettiği toplama kamplarında tutuluyor. Adı ne? Eğitim merkezi. Vallahi yalan. Nazilerin söylediği gibi Yahudileri alıyorlardı esir kamplarına. Ne diyorlardı? Eğitim merkezi. Bunu Yahudileri biz eğitiyoruz. Modern çağa göre eğitiyoruz. İşkenceler, uzuv kaçakçılığı, ağza kaçakçılığı, öldürmeler, gaz odaları. altı milyon Yahudi öldü. Öldürdü bu ari ırk. Naziler, Hitler'in önderliğinde. Gösteriş neydi? Gösteriş eğitim kampları. Çin de aynı şeyi yapıyor. Kim bilir her gün kaç tane Müslüman kardeşimizi öldürüyorlar. bir milyon Müslüman Türk, Uygur kardeşimiz esir kamplarında şu anda. Allah Teala imkanlar açsın. Bu kardeşlerimizi bu rezaletten kurtarsın. Bize de güç kuvvet versin, eski kuvvetimize kavuşalım ki bu gibi zulümlere fırsat vermeyelim. Olay çok basit. Yavuz zamanı, Kanuni zamanı, Fatih zamanı yahut da zayıf olduğum zaman bile söyleyeyim, Abdülhamit zamanı. Allah onlardan razı olsun.
Çin, Rusya, Amerika ya da İngiltere ya da İsrail böyle bir şey yapabilir mi? Mümkün değil. Bak, Abdülhamit zamanını da katıyorum. Mümkün değil. Biraz araştırın, biraz Sultan Abdülhamit zamanı bile okuyun. Öyle bir siyasi hamleler yapıyor ki ordumuz kuvvetsiz, tekniğimiz zayıf. Öyle bir siyasi hamleler yapıyor ki bir tek Müslümanın bile burnunu kanatamıyorlar. Biz oralardan geldik buralara. Mercedes'e biniyorduk, geldik Şahin'e. Şimdi yavaş yavaş arabaların markalarını yukarıya doğru çıkartacağız inşallah. Daha kaliteli, daha kaliteli arabalara bineceğiz. Eski kuvvetimizi Allah Teala bize iade etsin. Amin ya mu'in. Ben buna karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni Yaradan'a aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.